Hepinize merhaba arkadaşlar. HAFSANIN KAĞIT DÜNYASI'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar koleksiyonları açmaya devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar yeni bir koleksiyonumuz yok ama bir sonraki videomuzda ya bir ya da iki tane yeni koleksiyonumuz olacak. Bugün arkadaşlar bir arkadaşımızın, yani Erva'nın Etkinlik Dünyası arkadaşımızın yazdığı yorumlara göre paketleri seçeceğiz. Bu şekilde. O zaman hemen paketleri seçmeye başlayalım. Puzzle koleksiyonundan yeşil paket. Evet, hemen yeşil paketi alalım. Pusheen kedi, dondurması düşen kedi. Dondurması düşen. Şunu. Pişirme koleksiyonundan ekmek. Ya of, en güzel paketi seçmişsin Erva ya. En güzel, en sevdiğim paketi seçmişsin. Şöyle. En sevdiğim ikinci paket. Hatta birinci de olabilir. Toka koleksiyonu inek desenli toka. İnek desenli tokamız var mı bizim ya? İnek desenli tokamız yok. Erva, <laughs> inek desenli tokamız yok. Şu zaten kahverengi. Yani kamerada siyah gibi gözüküyor olabilir ama bu kahverengi. İnek desenli toka. Herhalde sen bundan bahsediyorsun. O yüzden bunu alalım. Toca Boca World rastgele. O zaman bir karıştıralım bunu. Şu olsun. Çünkü bunu biraz böyle kötü çizmişim. Bu ilk çizdiklerimden de. O yüzden bu biraz kötü olmuş. Pandora rastgele. Çünkü hepsi aynı oldukları için sanırım rastgele yazmışsın onlara. Karıştırdım. Ve şu paket olsun. Bilinmeyen Sanrio'dan da mor renk demişsin. En sevdiğim rengi açıyoruz. Ve sevdiğim renk değişti arkadaşlar. Su yeşili, pembe ve sarı demiştim sanırım. Ama artık değişti. Erva'ya da bu yorumları, yani bunları yazdığı için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda da sizin istediğiniz paketlerle açacağız. Şöyle paketlerimizi toplayalım. Ve koleksiyon defterimizi önümüze alalım. İlk baştan yaptığım koleksiyonları tekrardan göstermemi ister misiniz? Şöyle hızlıca geçeyim. Böyle şey koleksiyonu, milkshake koleksiyonu, çilek koleksiyonu, klasik kızlarımız ve anime kızlarımız, telefona kılıf koleksiyonu, küpe kıyafet kapı koleksiyonu. Bu da Stitch koleksiyonu, Cupcake koleksiyonu, Kawaii Animals koleksiyonu, Kuromi yemek, araya bir Toca Boca, Milyarder My Little Pony, Labubu ve bu da Labubu Blind Bag'ımızdan çıkan Labubu koleksiyonu, MasterChef ve pişirme koleksiyonu. Evet, başlayalım bakalım pişirme koleksiyonumuzdan. Bugün böyle çok güzel bir paket açıyoruz. Ervan, neden bunu seçtin ya? Ben hep en güzellerini en sona bırakmayı severim. Böyle çok güzel bir şey açıyoruz. Ekmek.
Ama yine de Erva'ya bu yorumu yazdığı için çok teşekkür ediyorum. Hop, sonunda açabildim. Oh, en sevdiğim sticker'dan, en sevdiğim paketin içinden çıktı. Ve bize bir şekilde bir vanilin çıktı. Böyle. Böyle vanilin paketini de yaptım. Böyle açarız böyle böyle dökeriz ya. O vanilin işte. 7'ymiş buraya. Böyle yapıştıralım. Evet, yapıştırdık. Şimdi bize puzzle koleksiyonu. Puzzle. Heh. Bugün böyle bir yeşil paket açıyoruz. Bize böyle bir parça çıktı. <laughs> Ya arkadaşlar ya. Niye bu kadar belli oluyor? Ben bunu zor olmasını istiyordum. 3 numaraymış, yapıştıralım o zaman. Göstermiyorum, çok göstermeyeceğim. Zor olmasını istiyordum. Ama bayağı kolay bir koleksiyon oluyor. Bu şekilde. Ve Pandora koleksiyonu. Bakalım bugün bize nasıl bir charm çıkacak. Oh, en sevdiğim charmlardan biri çıktı. Çünkü charm çok güzel bence. Böyle bir kiraz charm çıktı. Bu da böyle sarkıyor. Bunlar gibi böyle yerinde duruyor değil de bu sarkıyor böyle. Bu şekilde. Böyle bir kiraz. Bunu da şöyle şuraya yapıştıralım. Hatta bunu şöyle şuraya yapıştıralım. Evet. Kaktüsün yanına. Bu şekilde. Evet, Pandora'mız çok güzel oluyor. Şimdi diğer taraftan açalım. Bu şekilde. Şaka bakayım son. Şimdi Pusheen kedi koleksiyonu. Bu koleksiyondaki stickerlar biraz kötü oldu. Çünkü yapamamışım. Şimdi böyle dondurması düşen bir kedi açıyoruz. Bugün bize böyle hasta Pusheen kedi çıktı. Bu şekilde yorganın içine girmiş. Hasta ve uyuyor. Bu şekilde. Çok tatlış. Numarası da 3 bu sayfaya. Hiç bu sayfaya çıkmadı ya. Hep bu sayfaya çıkıyor. Artık diğer sayfaya çıkmasını istiyorum. Yine bir stickerla baş edemeyiş. Bu stickerlar hiç olmamış. Neyse şöyle yapıştırmayı deneyelim bir de. Evet, tamam oldu. Ama pek olmadı. Ben bunu arkadaşlar sanırım sticker olarak kullanmayacağım. Çünkü bakar mısınız ya? Ama yine de güzel duruyor. Şimdi bilinmeyen Sanrio koleksiyonu. Bakalım bugün bize hangi bilinmeyen karakter çıkacak. Şöyle mor paket açıyoruz bugün. İnşallah beklediğim şey çıkmaz. Erva. İnşallah çıkmaz Erva. Sanırım bu.
Çünkü en son çıkmasını istiyorum. Yes, tamam, o çıkmadı. Bugün bize böyle çok tatlış bir köpek çıktı. Böyle. Adı da Chibimaru. Sanırım böyle okunuyor arkadaşlar. Çünkü hiç alışkın değilim bu Sanrio karakterlerine. Bunu da şöyle şuraya yapıştıralım. Böyle bunu da buraya yapıştıralım. Önceki videolarımızda bize çok tatlı Panda Apple ve Milano Taba çıkmıştı. Bugün de böyle Chibimaru. Sanırım böyle okunuyor. Acaba Türkler bir Sanrio karakteri yapsaydı ne olurdu? Sanırım sarma olurdu ya. Çünkü Türklerden bu beklenir bence. Burada biz Toka koleksiyonunu açmadık. Evet, ben neden kapattım ki burayı? Toka koleksiyonunu açmayı unuttum. Toka koleksiyonuna geçmişim arkadaşlar. Sen Toca Boca koleksiyonunu açıyordum. Böyle bir toka açıyorsun. Bu da Erva İlek Desen demiş sanırım ama ilek desen değil bu ya. Bir de hep bu sayfadan çıkıyor ya. Artık arka sayfaya da çıksın. Bugün bize böyle çok güzel kurdeleli, böyle üstünde de böyle çilekler mi, üzüm mü, öyle bir meyve var. Onlar çıktı. Bu arada arkadaşlar size biraz tuhaf geliyor olabilir. Çünkü burnum tıkalı. <laughs> Yani ağzımdan nefes alıyorum ve burnumdan biraz zor konuşuyorum yani. Böyle bir şey çıktı. Toka çıktı. Unutmuştum adını. Bu 4 numaraymış buraya. Bunu da şöyle yapıştıralım üstünde. Ha, üstünü şeyini çıkarmayı unutmuşum. Hep bu şekilde oldu. Şimdi ise Toca Boca koleksiyonu açabiliriz. Bakalım bugün bize kız çıkacak mı yoksa erkek ve çocuktan devam mı? Bugün böyle bir paket açıyoruz. Var, açma yeri vardı. Bugün bize sanırım kız çıktı. Evet, bize kız çıktı. Sonunda bir kız çıkarabildik. Böyle bir kızımız. Böyle bir saçımız. Böyle bir altımız ama üstümüz yok. Ha tamam, kenardaymış. İyice kenara gitmiş. Bu şekilde de bir üstümüz çıktı. Bu kıyafetleri Toca Boca'da hatırlayan var mı? Şöyle kıyafetimiz. Saçımızı zaten bilirsiniz. Ve böyle bir kızımız. Kaç numaraymış? 2 numara buraya. Bunu da şuraya yapıştıralım. Bir an o kıyafeti bulamayınca düştü sandım. Şöyle. Altını yapıştıralım. Üstünü yapıştıralım. En son saçını yapıştıralım. Çünkü saçı bunun şeyine gelebilir. Yok, gelmiyormuş. Neyse. Açalım.
Ve şöyle de saçını bu şekilde olacak. Bu kızımız bence çok güzel bir kız ama arkadaşlar burada öyle bir kız var ki. Ve kız o kadar güzel ki. Toca Boca'ya yeni gelen güncellemede gelen... Tamam, daha çok spoiler vermeyeceğim o kız hakkında. Toca Boca'ya yeni güncellemeyle gelen diyorum. Bir sürü kız geldi yeni güncellemeyle. Çok güzel bir kızımız oldu. Biraz taştı topuzundan. Bize böyle bir erkek ve böyle bir çocuk çıkmıştı. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum. Bay bay.